Evet gençler, 111. sayfaya hoş geldiniz. Bu sayfadaki etkinliğimiz biraz zor. Sizler için kolaylaştırdım ve aşağıya yazdım. Sizin yapmanız gereken abone olup güzel yorumlarınızı, istediğiniz bir şey varsa yorum kısmında belirtmenizi isterim. En güzel ödev sizin olacak. Bu 111. sayfada gerçekten muhteşem bir etkinlik cevap hazırladım. Burada okul aldım arkadaşlar. Kitabımız da zaten okulu tercih etmiş. Örnek etkinliğin yapılışı üzerine yaptığım şey okul oldu. Benzetmeler, hücre, okul benzetmesi şeklinde gittik. Okulumuz zaten okul yapı organeli çekirdek, benzetme yapılan okul müdürü ve açıklama şeklinde okul müdürünün görevini yazmış. Ben ise hücre zarını okul kapısı dedik. Açıklama ne işe yarıyor? Giriş çıkış kontrol eder. Golgi aygıtı okul idaresine benzettim. Üretilenleri düzenler ve dağıtır okul idaresi sevgili gençler. Bu arada hangi takımlı olduğunuzu yazarsanız çok sevinirim. Fenerbahçeliler sanırım Galatasaraylılar biraz geçti yorumlarda. Hadi Galatasaraylılar yetişin şu Fenerlere, Beşiktaşlar siz de geride geliyorsunuz biraz. Hadi atağa kalkın lütfen. Başka takımlılar da hemen yazabilir. İsteklerinizi yorum kısmına yazın lütfen. Bir de yazılı istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Şimdi mitokondri okulun kazan dairesine benzettim arkadaşlar. Ne işe yarar mitokondri ya da okulun kazan dairesi? Enerji sağlar. Ribozom biz öğretmenlere benzettim. Ne yaparız bizler? Üretim, yani bilgi ürünü yaparız. Bilgi üretimi yaparız. Endoplazmik retikulum koridorlara benzettim. Koridorlara çıktığınız zaman ne akışı taşınmasını sağlayan alanlardır. Madde taşınmasını sağlar. Lizozom temizlik, okulumuzdaki temizlik görevlerine benzettim arkadaşlar. Ne yapar temizlik görevleri? Atıkları yok eder. Lizozomun görevi de odur. Sitoplazma okulun iç ortamına benzettim. Tüm birimler burada bulunur şeklinde cevapladım. Ve son olarak koful. Kofulun işi görevi ne? Depo. Ben de okuldaki depoya benzettim kofulu tabii ki. Maddeleri depolar. Evet, kofulun görevi nedir? Depolama yapmaktır. Okulun depo görevi nedir? Maddeleri okulda kitapları, atıkları, eskileri, geri dönüşüme atılacakları depolar değil mi depolarımızda? İşte bu şekilde güzel bir şekilde 111. sayfayı sizler için yaptım. Beni takip edenler en güzel cevabı yapmış olacaklardır arkadaşlar. İsteklerinizi, takımlarınızı ve gelecekte hangi meslekleri seçeceksiniz yorum kısmına yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.